Selam millet, Alphan Ecevit ve bugün Kaliforniya'daki skateparkları geziyorum. Bu ikinci iki bölümlük olacak. Güzel ve beğenmediğim skateparklar olarak. Şu an ilk bulunduğum Santana'da bir skatepark ve burada paten yarışmaları falan oluyordu. Bayağı iyi bildiğim skatepark. Çok güzel down rail'ları, hubbaları var. Skateparkta şu an 6-7 kişi var. Bomboş, hava çok güzel. Yuh diyorum ve size ilk skateparkı gezdiriyorum. Ondan sonra arkasıyla sıra sıra işte Volcom'un, Etnies'in skateparkına gideceğim. Onlar da iyi olacağını tahmin ediyorum. Ve Amerika'daki en boktan <laughs> skateparkları göstereyim size arkadaşlar. Kaliforniya'da çünkü hepsi. Ne arkadaşlar bakın. Down rail. Hava. Buralara ne hareketler yapıldı. Sonra şu. Bank. Gördüğünüz gibi. Çok güzel borular. Gördüğünüz gibi. Ay, oha, şu ledge'lere bakar mısınız ya? Çok iyi. Bu yüksek, diğerleri iyi. Ortadaki iyi oldu. Enteresan olmuş bu boru burada. Yuvarlak, kare, her şey var. Dönen köprüler. Gördüğünüz gibi yine etrafı tamamen kapalı. Baştan sona. Okulun yanında bu arada burası. Yanında lise var. Çok fark ediyor. Sakinliği hastası oldum valla. Şu bank'ten curb'ün de hastası oldum. Evet, burası da Santana'daki skate park. İçeride 10 kişi yok ya. Burası okul. Burası da skate park. Vay be. Evet, şimdi başka bir skate parka gidelim bakalım. Daha ne skate parklar var. Bu çok iyiydi. Volcom'unki çok farklıydı. Hiç beklediğim gibi değildi. Bu çok iyiydi. Şaka gibi. Evet, oturduğunu düşünüyorum ha. Oturuyor. Skate park kapalı. Enteresan bir şekilde. Burası Vans Skate Park. Tüh. Evet, Vans Skate Park kapalı. Kim bilir neden. Belki bugün off yapıyorlar. Nasıl bir şey? Zoom in falan olacağım. Full sokak gördüğünüz gibi. Her şey var. Çok iyi be. 2014'te yapılmış. Gözüküyor mu? Gözüküyor. Hoppa. Vans. Şu burası kapalı. Diğer skate park burası çok iyiydi be. Hani benim skate park nasıl yapılır videolarından birinde burayı kullanmıştım. Burası çok iyi be. Ah be. Giremedik, yapacak bir şey yok. Uzaktan da olsa gördük. Park şurası.
Şunları gördüm, ulan diyorum herhalde orası park değildir falan. Ama şimdi yaklaşınca anladım ki burası skatepark. Bence küçücük bir şeye geliyoruz. Okulun içi bu arada. Bakın orada stadyum, çocuklar eğleniyor. Isınıyor, beden eğitimi. Beyzbol, futbol. Ve orada okul sınıflar var. Küçücük. Bu da saçma sapan bir skatepark. <laughs> İlginç duvarları. Evet, bu da boktan skateparklara girecek bir skatepark arkadaşlar. Geliyor. Amerika'da şu ana kadar 5 skatepark gördüm. İkisi boktan, üçü canavar gibiydi. Bu da boktan değil bu arada. Gayet hareket çalışmalık. Oha. Çok iyi. Oğlum okulun dibindeki şeye bak ya. Bu. Bakın kapladığı yere bakın. Bu kadar. Kapladığı yer. Bir de köşeden göstereyim size. Kapladığı yere bakın ya. Bu kadar. Zemin gayet düzgün. Çok pürüzlü de değil, pürüzsüz de değil. Bakın ama parlıyor bu quarter. Geri obstacle'lar parlıyor. Yerler fena değil. Küçücük ya. Gördüğünüz gibi yapmışlar. Skate park bu kadar. Bu ikisi kullanılmıyor. Pek kullanılmaz çok dik oldukları için. Sokak çalışmak için öbür tarafta quarter. Burada iki tane down ledge, curb, hubba. Okulun içindeyiz. Devlet okulu burası. Arkada stadı görüyorsunuz. Beyzbol sahası var, futbol sahası var. Buraya skate park yapmışlar ve gördüğüm en küçük ve en kullanışlı skate park. Gayet güzel, sokak için yapılmış. Hani düşündüğünüzde artık bu milli bir spor olduğu için okullarda skate park olması çok anormal değil. Bu gördüğüm 2 veya 3. okul içinde. Buna boktan diyecektim. Bu çok güzel bir skate park. Hani bana zamanında burayı vermiş olsalardı her gün orada paten kayıyor olurdum. Burada her gün paten kayıyor olurdum. Kendimi geliştiriyor olurdum. Çok mutlu oluyor olurdum. Yeni nesil şanslısınız ha. Ve inşallah insanlar, okullar bunları örnek alır, bunları yapmaya başlar. İnanılmaz bir şey bu. Abi şu quarter'a da bakalım. Hiçbir şey yok. Bu kadar. Bir boru, iki tane down ledge, hubba, düzlük ve düzgün yapılmış bir quarter. Gayet düzgün yapılmış bir quarter. Pürüzsüz. Fazlasıyla pürüzsüz. Coping dışarıda falan filan. Bak bu kadarcık yer. Başka hiçbir şey yok. Hastası oldum. Hastası oldum. Evet arkadaşlar, yine müthiş, minimal, güzel bir park. Boru çok iyi.
Ufak gençler. Şuraya bakar mısınız? Of. Hava. Bu Mad Parks'ın şeyi. Konsepti, üçgenler. Klasik. Bursa Sky'da da var. Güzel bir quarter var şurada. Gördüğünüz gibi iki tarafı. Bu çok inanılmaz değil mi? Bunu güzel yapmışlar. Kare boru. Yine curve. Ve son olarak da bu. Vay. Burası da güzel. Bu köprü de güzel yapmışlar. Eğimi, yüksekliği. Çok iyi parklar ya. Gördüğünüz gibi bütün etrafı çevrili yine. Yalnızca iki tane girişi var. Annesi köşede bekliyordu. Burada kurallara bakalım bir de. Kurallar yazıyor mu? Evet. Kurallar arkadaşlar. Her zaman yazıyor. Açılış saatleri bakın farklı saatlerde açılıyor. Burada kurallar. Çevresi full kapalı. Bence çok iyi park bu da. Yine minimal. Hatta daha az yer kaplayabilirmiş. Şey olarak. Ama ferah bir skate park yani o manada. Daha fazla insan kayabilir. Ortadakini çok sevdim. Kaykaycılar herhalde en çok onu yani. Oradan transfer güzel olur. Ama tabii favorim bu. Rail oldu benim. Ve bugün de sonuncu skate parka geldik. Ah. Cam kapatalım. Vay anasını. Biz kaç tane skate parktım ki gezdim bilmiyorum bile. Artık yeter. Gidip yemek yiyeyim, bir kendime geleyim. Ondan sonra biraz gezeyim kendim için. Umarım beğenirsiniz bu skate parkı da. Bakalım nasıl bir skate park. Bu da yine okulun içinde. Bu da yine okulun içinde. Gördüğünüz gibi. Yine okul burası. Saf beyzbol sahası bu anlaşılan. İşte eğlenme parkı, basketbol kortları, orada başka okullar. Skate parkı tam şurası. Tam ağaçların içinde anasını satayım. Yani bu da kompakt. Her şey içinde olan güzel bir skate parka benziyor. İlk görüşüm o. Bakalım. Bütün çevresi çevrili. Çok güzel bir skate park. Ağaçların içinde. Burası okul. Ve burası skate park. Burada ne diyor?
Her şeyinizi takın. Yine kurallar. Hangi skatepark oldu? Ve bir kere şu quarter pipe çok güzel. Şunun açısına bakın. İnanılmaz. Bakalım beton nasıl? Of abi, beton da çok iyi. Bu inanılmaz bir obje. Kaykaycılar özellikle şunun hastası olur. Portakal şeklinde. Şöyle işte. Güzel bir skatepark var. İnanılmaz bir skatepark. Evet, bugünlük yeter. Bir sürü skatepark gezdim. İyi kötü. Umarım beğenmişsinizdir. Amerika'daki skateparkları, Kaliforniya'daki skateparkları görmüş oluyorsunuz. Buradakiler daha iyidir. Birçok skateparktan yapılmış. Ona rağmen aralarda çürükler var. Lütfen likelayın, abone olun, destek olun. Bayağı uğraşıyorum şu videolar için. Buraya geldim, yine çekiyorum, bir şeyler yapmaya çalışıyorum, göstermeye çalışıyorum. Desteklemeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. Esen kalın.